Ya al çöpe at, komple kalbinden çıkar at beni. Ya da bana geri verme yani.
Şu an bu küpeleri getirdiğimde aklına geldi mi o gün?
Verdiğim gün aklıma geldi.
Belki de o yüzden getirdim.
Anılarım depreşsin diye mi?
Çünkü benim aklımdan hiçbirisi çıkmıyor biliyor musun?
Çıkmadığı için bu haldeyiz. Hı?
Hatalarımız yüzünden.
Evet. Karşılıklı hatalarımız yüzünden. Ama senden beklemezdim yani bana bu hediyeyi getirmeni. Ne olursa olsun Hazal getirmez diyordum yani. Tamam, belki denedim beni. Belki eski günlerimizi aklıma gelsin diye yapıyorsun ama daha kötüye yoruyorsun.
Çünkü ben her gördükçe aklımdan çıkmıyor biliyor musun? Amacım şu an sadece <clears throat> belki de bu eve gelip seninle konuşmak.
İlk taktığım gün aklıma geldi sana bunlar. Benimle evlen demeyeceğim, daha çok erken. <laughs>
<laughs> Ya çok teşekkür ederim.
Küpe aldım sana, çok hoşuma gitti. Dedim ki belki bu olay senin kulağına küpe olur.
<laughs> Sana inanmıyorum.
<laughs>
Dur takayım mı?
Çok beğendim ama tak.
Benimle İnsanlar ki beni hep sever misin falan. Ya iki dakika romantiklik yaptın ya hayatım.
Yapamıyorum ama ne yapayım yani.
Benimle.
Ya hediye aldım kız arkadaşlarıma normal dışarıda da ama bu şekilde değil. Sana, sana taktığım gibi değil. Sana da verdiğim değer gibi değildi yani. Anladın mı?
Ben hayatımda hiç öyle birisine hediye almadım biliyor musun?
Nasıl yani?
Gerçekten hiç hediye almadım hayatımda. Yani bu benim ilk hediyem. Belki inan, hani inanmayabilirsin ama benim için çok değerliler.
Ya niye inanmıyorum? İlk miyim ben? O zaman sen de daha güzel, sen de kalsın.
En iyisi ben gideyim artık.
Ya bence de git yani.
Herhalde yalnızım yine uzunca bir süre. Bu halimi sevdiğim söylenemez. Hasret ağır ağır gider, alınmaz kötü söze. Sanki sağır olmuş kimseyi dinleyemez.
Tutulacak sözüm de yok benim, unutulacaklar kapıya dayandı. Senin bir hesabın varsa bile sorudan ve cevaptan bu gönül usandı. Kimse yerime sevdi mi seni, gölgelerine aldı mı seni? Şunu bir yüzüme yüzüme söylesene, unuttun mu beni? Unuttun mu beni? Kimse yerime sevdi mi seni, gölgelerine aldı mı seni? Şunu bir yüzüme yüzüme söylesene, unuttun mu beni?